Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Geyikli köyündeyiz. Yanımda ailem var, dayım, anneannem, annem, bütün aile buradayız. Zeytin çeşitlerini anlatacağız. Zeytin nasıl yapılır? Bu akşam dört farklı zeytin çeşidi yapacağız. Ama hepsini ayrı videolarda paylaşacağız. Aradığınız tarife daha kolay ulaşabilmeniz için diğer videolarımıza da göz atmanızı tavsiye ederim. Hepsi ayrı videolarda olacak. Şimdi öncelikle çizme zeytinle başlayalım. Çizme zeytin nasıl yapılır? Püf noktalarını anlatalım. Detaylıca bahsedelim. Öncelikle dayı merhabalar, anne, anneanne hepinize <laughs> merhabalar tekrar.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
<laughs> E, Şimdi çizme zeytini nasıl yapıyoruz? Bize bir önce bahsedip sonra yapım aşamasını gösterebilir misiniz?
Evet. Tabii, tabii. Hepsini sıra sıra anlatalım.
Tamam.
<clears throat> Ama önce düzeltmem gereken bir şey var.
Tabii.
Geyikli köy değil, belde.
Doğru.
Önce bunu belli.
Evet, <laughs> doğru.
<laughs>
Çok haklısın. <laughs> Doğru, çok haklısın.
Ve geliş ve, ve gelişmekte olan bir belde.
Belediyemiz var. Doğru, evet.
Ee, önemli bir merkez haline geliyor.
Evet, göz bebeği haline geldi.
Bozcaada'nın tam karşısında.
Evet, harika bir coğrafyada.
Bozcaada'ya çok yakın. Evet, güzel bir yer. Evet.
Hı hı.
Tabii bizim yöremizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de çok kaliteli zeytinlerimiz var ve zeytinyağlarımız var.
Evet.
Tabii biz kendimiz e, bunları çeşitli şekillerde yapıyoruz.
Hı hı.
E, biz e, bunları size anlatalım nasıl yaptığımızı.
Hı hı.
E, bizim bölgemizde ağırlıklı olarak zeytin, Edremit, Ayvalık dediğimiz tür, yerli dediğimiz tür, bir de Gemlik türü var.
Hı hı.
Bu iki tür ağırlıklı, başka çeşitler de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz size önce e, bizim kendi yaptığımız çizme zeytinden başlayalım.
Evet.
Şimdi çizme zeytin için en uygun zaman on beş Ekim ile on beş Kasım arası bizim bölgemiz için.
Hı hı.
Yani zeytinin hafif böyle sarardığı bir zaman, yani siyahlaşmadan sarardığı, evet oluşma.
İlk oluşmaya başladığı zaman. Şu an biraz geç kaldık aslında ama.
Yani şöyle, tabii şimdi Kasım ayına biraz geldi. on beş Ekim'de başladık biz, yaptık zeytinlerimizi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi siz, örnek olarak göstereceğiz size.
Evet, yapımını göstermek için.
Tabii.
Hı hı.
Şimdi ilk olarak topladığımız zeytinleri e, çiziyoruz.
Evet.
Çizme işi etin yarısına kadar olacak ve iki defa çizilecek.
Hı hı. Çekirdeğe değmiyoruz, değil mi?
Dikey olarak çekirdeğe kadar gitmeyecek. Çünkü çekirdeğe kadar giderse o yarılır suyun içine girdiği zaman.
Evet. Hı hı.
Yarısına kadar çiziyoruz. İki, iki yerinden çiziyoruz.
Hı hı.
Annen çiziyor. Evet, bakın yarısına kadar çiziyor.
Evet.
Çizme işlemini şunun için yapıyoruz. Zeytin e, tatlansın diye, acılığı gitsin diye.
İçindeki acılığı alsın, su içine nüfus etsin diye yapıyoruz.
Git, a, e, su, evet. E, olsun diye yap-, yapıyoruz.
Hı hı.
Ve bu işlem en geç kırk beş günde olur. Yani daha erken zamanlarda olur ama kırk beş günde zeytin tatlanır.
Hı hı.
Tatlı bir hale alır. Ve kırk beş gün sonra da tatlanma işleminden sonra da bu çizdiğimiz zeytinleri e, kabından çıkarıyoruz. Güzelce yıkıyoruz ve İçine yüzde sekiz tuz, yüzde iki limon tozu olan bir karışım yapıyoruz.
Hı hı.
Ve üzerine bunu koyuyoruz.
Hı hı.
Yani yıkadığımız ve bir kaba koyduğumuz, geniş bir kaba koyduğumuz bir kabın içine o zeytinleri koyup üzerine bu hazırladığımız suyu koyuyoruz. Yani yüzde sekiz tuz, yüzde iki limon tozu.
Evet.
Karışımı, su ve limon tozundan oluşan tuz, su ve limon tozundan oluşan karışımı üzerine koyuyoruz ve içine suyun üzerine, üzerine örtecek kadar koyuyoruz ve
Limon da koyuyoruz de bari.
Hı hı.
içine aynı zamanda limon dilimliyoruz.
Dilimleyip.
Bunun adı limonlu zeytin, çizme zeytin, limonlu zeytin.
Evet.
Adı da buradan geliyor. Limon dilimliyoruz içine ve üzerine de üzerine örtecek şekilde zeytinyağı koyuyoruz.
Hı hı.
En kaliteli zeytinyağından koyuyoruz.
Evet.
Ve bu e, işlem en azından sekiz gün salamura suyu aynı zamanda bu.
Hı hı.
sekiz gün beklemesi gerekiyor ama her geçen gün daha tatlanıyor, daha güzelleşiyor. Yani on beş gün sonra da yenebilir ama bir ay, iki ay sonra yendiği zaman daha da güzel, daha, daha da lezzetli olur.
Daha da lezzetli. Bu arada üzerine koyduğumuz zeytinyağı hava almasını engelliyor, değil mi?
Tabii pesen yapmasını önlüyor. Şimdi zeytin tabii bir madde kaybı olduğu için pesen yapar.
Hı hı.
Pesen dediğimiz bir üzerinde böyle bir, evet, onu engeller zeytinyağı.
Tortumsu. Hı hı. Evet.
O pesen yapmasını engeller.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, bu şekilde afiyetle yiyoruz.
Evet.
Limonlu zeytin bu şekilde.
Limonlu zeytin bu
Çizme, çizme zeytin, limonlu
E orada da bak
şekilde.
zeytin,
zeytini
Hı hı.
yeşil zeytin adı bu.
gösterebilirsin yapılışı.
Çizme zeytinleri dolduruyoruz bir kabın içine.
Çiz, çizilen zeytin.
Bir kabın içine dolduruyoruz.
Şöyle yardım edeyim.
Evet.
Elimiz değsin en azından zeytine.
Evet, değsin, değsin, değsin.
<laughs> Şöyle biz yaptık diyebilirim.
Doldu. Su getir.
Ve şimdi bunun üzerine su dolduruyoruz.
Bir sürahi su getir. Bir sürahi.
Şimdi su dolduruyoruz.
Su dolduruyoruz.
Normal tatlı su dolduruyoruz buna.
Evet, tatlı su koyuyoruz.
İçme suyu koyuyoruz.
İçme suyu koyuyoruz, evet.
Şöyle üzerine geçecek kadar bir buçuk ay bu şekilde bekliyor.
Ve bunun içinde bir buçuk ay kalıyor. Bir buçuk ay bekliyor. Üzerine pesen yapabilir.
Hı hı.
Pesenle tem çünkü madde kaybı oluyor. Suya geçen bir madde var. Bunun üzerine bir pesen, pesen dediğimiz bir tortu oluşur üzerinde.
Hı hı. Tortumsu bir şey oluyor.
Onu temizlemek gerekir daha sonraki zamanlarda.
Evet. Tamam. Ara ara açıp temizleyip tekrar kapatabiliyoruz.
Hiç temizlenmese de bir şey olmaz.
Evet.
Ve e, olmuşu da şu. Bakın. Olmuşu da şu. Yani limonlu zeytin, çizme zeytin, zeytin.
Yani şöyle bir buçuk ay bu suyun içinde bekletiyoruz.
Sapsarı oluyor, sararıyor.
Evet, suyunu döküyoruz.
Ondan sonra ondan sonra döküyoruz, yıkıyoruz.
Hı hı, yıkıyoruz güzelce.
Bunu bir süzgünün içinde güzelce yıkıyoruz.
Hı hı.
Ve hangi kapta tutacaksak onu öyle bir kaba koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Üzerine yüzde sekiz tuz, yüzde iki limon tozlu tuzu olan bir su hazırlıyoruz.
Evet.
Ve içine dolduruyoruz.
Limon dilimi koyuyoruz.
İçine de limon dilimleri koyuyoruz. İçine limon dilimleri koyuyoruz.
Hı hı.
Ve üzerini kapatıyoruz. Üzerine zeytinyağı koyup, diyelim bu kaba koyduysak, eğer bu kaba koyduysak, üzerine örtecek kadar zeytinyağı koyuyoruz.
Hı hı. Zeytinyağı dökü, evet. Bir parmak kadar zeytinyağı koyup kapatıyoruz ve on gün sonra, en az on gün, on beş gün sonra.
Evet. Ağzını kapatıyoruz. on beş gün sonra da tüketilmeye başlanabilir ama daha ileriki yıllarda daha da güzel.
Evet, daha büyük kapta ve yapılmış halinde, halinde.
Bu bir buçuk ay suda beklettikten sonra karışımı yapılıp e, bekletilmiş hali.
Evet. Yapılıp. Evet.
Bu da e, şu an yemeye hazır durumda.
Yenebilecek, evet, hazır bir, hazır bir limonlu zeytin.
Evet, açık hali de bu.
Tabii. İçine limon dilmedim ben.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda bunun adı limonlu zeytin, yeşil zeytin, çizme zeytin.
Limonlu zeytin. Hı hı.
İsti- Tabii limon suyu.
İçinde zaten limon suyu var bunun. Hı hı.
Yüzde iki e, limon tozu, yüzde sekiz tuz var içinde.
Tuz var içinde.
Evet.
E, o zaman bu kadar anlattık. Bir tane yiyelim, tadına bakalım değil mi?
Evet. <laughs> Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Hmm, en sevdiğim zeytin.
Çizme zeytinle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Yapılışını da gösterdik sizlere.
Evet, çizme zeytinlerimizi yaptık.
Evet.
Afiyet olsun.
Tadına da baktık. Çok da güzel oldu.
Evet. <laughs>
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bu videomuz bu kadardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Güzel günlerde yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.